Karizmasına bak adamın ya. Mis gibi abi.
Allah.
Oğlum karşısı seçmedi. Ya abi seçmeyeceksen niye giriyorsun kardeşim ya?
Vay amına.
Karşılaşma bulundu.
Yine mi bulmadı oğlum ya?
Karşılaşma bulundu.
Bind geldi. Ya bu da pastaymış ya. Ya bu da pastaymış ya.
Valla açık mı video?
Ya.
Ada ülkesiymiş. Asya'da Basra Körfezi'nde yer alan bir ada ülkesidir. Arapmış lan bunlar.
Lan ne Arap'ı? Asya Arap mı?
Radyantlerini alınca birazını bombotuma ayırabilir miyim?
Hayır, şeydeymiş.
Olur mu? Bence kimsenin umrunda olmaz.
Katar'ın falan dibindeymiş.
Ha. Ee bunlar Arapça yazarsa ne yapacağım ben? Neyse.
Salame ale Salame aleyküm.
<clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ha, ha.
Konuşma konuşma. <laughs> Ya abi adam direkt çıktı ya.
Ha?
Video için ortaya alıyorum arkadaşlar, yoksa biliyorsunuz benim bilgisayarım.
Benim şu an pingim yok lan.
Benim bilgisayarım çok iyi olduğu için hiç kasmıyor. Ne oğlum?
Helal olsun.
Adam alın lan.
Sen oyunu, oyunu en yüksekte mi oynuyorsun? En yüksekte mi oynuyorsun?
Hadi gel hadi.
Dolduruyorum.
Piklemem ben oraya. Ya da pikleyeyim dur.
Hazır ve nazır.
Ping bende çok hissettirmiyor lan.
Işınlayıcı hazır.
Dolduruyorum.
Arka var arka.
Dolduruyorum.
Hadi pikle. O!
İyileşmem gerek.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum.
Ee,
Keşke Sage alsaydım ya.
geldim geldim. Şuna bak yüz yirmi ping ne oğlum? Lan.
Dolduruyorum.
Dön seçtim.
Arka var mı arka?
Return seçtim. Return var var mı?
Nerede nerede nerede?
Oğlum siz niye dönmüyorsunuz? Niye dönmüyorsunuz?
Önünde hemen kapıda.
Önünde hemen. Kapı.
Ya ışınlansam da ölmüşsün zaten. Oyunun sesini kapatıyorum ben senin.
Tamam. Konuşmuyorum zaten.
Son otuz saniye.
Hadi abi nereye?
Ayakta kalan son oyun. Spike B'de
Çok iyi.
Nice bro.
düştü.
Nice o. Nice o.
Ölmeden önce en son benim yüzümü gör.
Salamın aleyküm. Vay. Nereden öğrendin oğlum sen İngilizceyi lan?
Ne İngilizce sam Arapça.
<laughs> Bak ne diyor ya.
Bak nasıl atayım mı Spectre?
Cidden para verdin mi ona?
Evet.
<laughs> Ya abi ne değişik adamsın ya. Ya oğlum dört kişi zaten, öbürkü de A F K ya.
Bölgeyi.
Lan çık.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
yüz yirmi birisini vurur muyum?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Vurdu. Değdi.
Helal. Ama Sage de A F K.
Bu ne oğlum, bu nasıl maç ya?
A'da düşman görüldü.
Oğlum. Pingim var, acayip pingim var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı.
Hadi seksendeyiz.
Karşı Reyna'nın da var herhalde.
Sendeyiz Sage. Maşallah. Karşıya bakıyorum. Ya karşısının hepsi Arap ya. Abi Arap ya.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Oğlum havadayken bıçak tane falan oluyor.
Başlarım. Kardeşim ben Q ile oynayacağım. Bir çek atayım da aklınız başınıza gelsin sizin ya.
Helal. Vandal'ında ne takılı?
Deli Pop.
İstesene.
Bonkör bir mersi.
Oh eyvallah. <laughs> Ala da.
Mükemmel.
Sen beni sattın ama.
Dolduruyorum.
Lan nasıl vuramadım?
Gözlerini kapatalım.
Koltuk mu?
Kes ya.
Işınlayıcı hazır.
Üf. Eğim yanıyor ya.
Hadi pikle.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Pikleyi ver paşam.
Dolduruyorum.
Oy çok iyi yedim.
Çanta yolda.
Ama bilgisayarım kasmasa yani biliyorsunuz.
Rakip öldürüldü.
O sağda sağda sağda.
Dolduruyorum.
Plant Sage.
İşaretledim. Soldaymış.
Spike yerinde. Burası.
Oo şunu da kapa, şunu da kapa, şunu da kapa, şunu da kapa.
Dolduruyorum.
Bunu da kapa, vinyeti de kapa kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Bunu da kapa kardeşim.
Süresi bittiği için şu.
Ya ne kardeşi şerif merif diyorsun ya. Dur alma bunu, sat sat.
Oğlum arada ne oluyor?
Ya bak baba pro taşıyorum ya, kollarım yoruldu. Az siz oynayın ya.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Aa, a, a, az oyna ya.
Bir, bir tane adam. Şerif istiyor musun? Şerif istiyor musun? Şerif
İste, istemiyorum.
Hazır ve nazır.
Kollarım yoruldu kardeşim ya.
Dolduruyorum.
Şerif, Şerif almış geliştirmemiş.
Gözlerini kapatalım.
Pikle. Ya belli oldu yerim.
Orada.
At bir tane daha.
Öp ne temizledin ha. <laughs> Ya vuramadım abi.
Çanta yolda.
Oyuna bir ay girmeyince böyle oluyor. Bronza dönüyorsun.
Ayakta kalan son oyun.
Oy iyi yedi.
Spike A'da düştü.
O Reyna ne yaptı oğlum?
Vandal iste sen vandal.
Ona ölümlü olduğunu hatırlatma vakti geldi.
Yo.
Vandal iste.
Hayır. He.
İste.
Bonkör birileri mersi.
Al hadi al. Hop.
Dolduruyorum.
Hop deli pop.
Aa,
Hop deli pop. Hop deli pop.
Dolduruyorum.
Al hadi al.
Dolduruyorum.
Gel hadi gel gel. Ah. <laughs> İzle teki. Ya da izleme.
o iki tane flash yedim, o neymiş?
Ne görecekler? Ne görecekler ki?
Gel. Sen ne yapıyorsun orada
Affedersin.
Bir yedi.
ya? Hocam sen hocam sen Baker'sın ya.
Tabii oğlum. Oy iyi vurdu. Bir de şu atmasa geriye.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Söndü.
Oh be nasıl oynuyorsun? Aa R G iki son videomu izleyenler bilir.
Çanta yolda. Bariyer Spike'ı yerleştir.
Bak atamayacak o bu.
Bomba!
Attı.
Spike yerinde. Çanta yolda.
Abi bu Reis nerede?
Bir düşman kaldı.
Arap mı Reis?
Shower shower.
yetmiş pingi var. <laughs> Ya oğlum. Normalde Tokyo'da oynayacaktık. Tokyo çok şey olduğu için buraya karar verdik. üç yüz ping'de de nasıl
Pink'te nasıl oynuyor
Ayakta kalan son oyun.
oynayalım? Oğlum. Reis kardeşim hadi ben yüz pingim, sen nesin ya?
Ha.
Yok istemem.
Dolduruyorum.
<laughs> Adamla değişmiş R G X ister misin ya?
İstediğimi alırım.
Olsun, Asil daha güzel bu arada.
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Hadi paşam hep ben mi pikleyeceğim ya?
Evet. Sen kaç saattir bekliyorsun beni? Kaç oldu? Girmeyen gay.
Gözlerini kapatalım.
Gir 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 gir.
Aynen.
Biri indi.
Helal.
Işınlayıcı hazır.
Yine ben yedim. Ben
Lan yanlış yaptım.
Bomba!
Sage heal. Sage.
Sage yok.
Thank you.
Varmış.
Benim
Dolduruyorum.
Hazır değil.
körüm yok. Ben nasıl gireyim oraya?
Reis girecek girerse.
B'de düşman görüldü.
Spike'ımız düştü. Dolduruyorum.
Nasıl öldünüz oğlum?
Spike B'de Spike bende.
Alayım onu. Yanlış aldım. Yine yanlış aldım. Ha. Bu sefer doğru.
Işınlayıcı hazır.
Ben dönüyorum ya.
Aa, body gitti.
Son otuz saniye.
Bunu da al. Arkaya şöyle bir C koy.
Bir hediye.
Spike düştü.
Ben al, ben alacağım mecbur.
Spike'ı aldım.
Geldi C T, C T iki, C T en az
Tavanda değildin.
Oğlum.
Son on saniye.
Spike yerinde.
C T'den adam oldu.
Ping'e bak.
Adam sonradan öldü, sıktım.
Ping'e bak, çıldıracağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum.
Ay!
Ya kanka nasıl? Ya. yüz dört vurmuşum yürü.
Adamlar sadece şerif oynuyor.
Ya bu sefer şey alacağım. Ulti açacağım.
Adamlar sadece şerif oynayarak alıyor bizi.
Harbi ya.
Rakip kendinde görünüyor.
yüz yirmi ping olunca.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Sen Vandal istesene.
Dolduruyorum.
Ya da boş ver boş ver.
Gel gel hadi gel asil. Asil at bana. Oğlum sen ne yatırmışsın? En son hiçbir şeyin yoktu senin. Nereden para para şeyi mi buldun?
Gayet
Hazine mi buldun?
Mükemmel.
götten ver.
A- adam hazine bulmuş ya.
Önce hangisini avlasın?
İzle teki. Jet zaten yok. Tek gördün mü? <laughs>
Ben de.
B'de düşman
Abi.
Asil Odin de aldı.
Der.
Ona para yetmedi abi.
Bomba.
Dolduruyorum.
Işınlayıcı hazır.
Dolduruyorum.
Yet
Gözlerini kapatalım.
Çanta yolda. İndirildi. Başka?
Nerededir o reis?
Çanta yolda. Spike yerinde.
Aa burası. Oğlum niye?
Uka mı?
Aynen ikisi de. İstersem arkaya pikli şey yapabiliyorum.
Ay izle.
Işınlanabiliyorum da ışınlanmayacağım.
Dolduruyorum.
Işından bence vurursun.
Nereye vuracağım oğlum?
Bir düşman kaldı.
Hadi pikle.
Hookah'da.
Ölecek ki orada.
Tertemiz.
Oo!
Ben çok
Filmi çalmak için. Bak şimdi izle.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
yüz yirmi pinge bak kardeşim, bu ne ya? Rezalet ya.
Bana çok hissettirmiyor ha.
Beni azıcık hissettiriyor.
otuz pingle oynamışım gibi hissettiriyor en fazla.
Peki Spike'ı nasıl unuttum?
Sen alışkınsındır otuz pingde oynamaya.
Hazır ve nazır.
Al- Normal T R'de yedi ping alıyorum en fazla, ne anlatıyorsun?
Dolduruyorum.
He.
Dolduruyorum.
Ha, evet. Türkçe meal. Ranks. Radiant.
Gözlerini kapatalım.
Oy can. Canın var mı? Can can can.
Senin için.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Ya abi.
Lan
Şunu da bir Allah'ın kulu kırmıyor.
nasıl?
A- alamadım.
Ben sayda gireceğim, adamlar ok kırmıyor.
Dolduruyorum.
Öldüm abi, öldüm. Hareket edemiyorum. Ah be Reza kardeşim ya.
Yeniden savaşa. Ben yoruldum. Ben ya siz?
Şey alacağım ben. Ee, Stinger alacağım, sonra ulti açacağım.
Artık ölü sayılır.
Iron iki.
Böyle iyi.
Benim de, ben de Iron ikiyim.
Nasıl cümle?
Of abi sen nesin ya?
Türkiye değil mi?
Amerika'da mı yaşıyorsun oğlum?
Sen benimsin. Orada. Silah burada.
Aha, aha.
Sıradaki gelsin.
Dolduruyorum.
Hemen kaçtı ya.
Kaçış yok.
Ne görecekler?
Spike
Spike B'de düştü.
Bak şöyle atana kadar
Oğlum
Ayakta kalan son.
Allah kadar.
niye kimse adamın yerini söylemedi?
silindi. Toprağa dön.
Ace atması yok mu? Bence yok.
Var bence.
Oğlum vuracak lan, vuracak. <laughs> Ya.
Arkandan dönsene ya. Neyse.
Ya yedi teki ya. Gel şey değişelim.
Av vakti geldi Reyna.
Raze de Sage
Param
Teçhizat lazım.
Dip yazıyor.
yok.
Sanki on Raze çok iyi oynuyor da.
At değişik. Para yok.
Dolduruyorum. Teşekkür ederim.
At hadi. At lan.
Deli, deli popumu ver.
Oğlum.
Deli pop ver.
Oğlum at.
Deli pop ver.
Peki Spike'ı nasıl unut?
Ya.
Paran var lan.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Al. İki kere vandal aldım ya.
Dolduruyorum.
<laughs> Allah abi.
Allah akbar koşusu.
Av başladı.
Mükemmel.
Allah bu ne ya?
Çok yakın.
Ve son.
Tamamen şanslı. Onu kabul ediyorum yani.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
otuz vurdum sen.
Etti üç.
Şunu alayım.
Bence Judge'ı aldın ya, yerdeki Judge'ı.
Almam ona. Öleceğim biliyor musun? Ben o kadar adam vuramam.
Spike'ı aldım.
Üç kişiyi vurdum da bilmiyorum dördüncüyü vurur muyum?
Üç kişi vurdun ya, vurdun.
Sırf bunu da şekilli diye aldım.
Tek tabanca.
Helal.
Herkes ışınlayıcı hazır.
Uuu, oğlum BAHREYN sunucusunda dört, dört vurdum demem yani.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değil.
Vurmadım demem.
Dolduruyorum.
Alamam.
Ama pingli pingli yüz yirmi pingde dört adam vurdum. Çok iyi ya. Lan!
Bu ne lan?
Teslim oldular.
Saldıranlar kazandı.
üç yedi teslim oldular. üç yedi teslim oldular. Oğlum niye teslim oldunuz? Manyak mısınız? yedi şeyiniz var zaten.
Bunlar yere muhtemelen taşa geçtiler çıktılar.
Değişik insanlar ya. Bence de. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.